Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte renk challenge yapıyoruz ikincisi. Renk challenge yaptığım pembeydi. Bu sefer sarı olacak diye düşünüyorum. Hayır, ben diğer videoda sarı mı yapmıştım pembe mi? Hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama düşünüyorum ki pembe yapmıştım. Evet, pembe yapmıştım. Renk. Arkadaşlar 24 saat boyunca tek renk kalma videosunu yapmamı istiyorsanız bu videoya like atın. Arkadaşlar bu şimdi tek 24 saat boyunca tek renk kalma videosu değil. Ben tek yaptığım, yani sizlerle yaptığım challenge. Tabii yanımda abim vardı. Ama abim Fortnite oynuyor. Zaten vlog videomda görmüşsünüzdür. Bu yüzden. Şu dişim ağrıyor. Neyse. Şurada kitaplar var. Ay şurada. Ay kamerayı yanlış tutmak istemiyorum. Şurada kitaplar var. Bu yüzden size pek çok... Aa doğru ya, şuraya koyayım. Sizler zaten görüyorsunuz. Arkanızda bir şeyler koyun. Önünüze şu kitapları koyacağım. Bir şey olmuyor. Sizler görüyorsunuz gene. Çok iyi oldu. Mutlu oldum şu an. Videolarım hep böyle olacak. Gerçekten çok mutlu oldum ya. Çok iyi oldu arkadaşlar. İnanamıyorum. Neyse devam. Şimdi ben bugün sarı renk yapacağım. Bu sarı arkadaşlar. Sarı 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 renk. Sarı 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 renk. Bu yüzden sarıları alalım. Hatta arkadaşlar sarı yapmayalım. Mavi. Ay mavi nerede mavi? Mavi yapalım. Benim mavim pek çok olmadığı için. Ben ne yapsak ya? Turuncu mu yapsak? Tamam, turuncu yapalım. Benim saçımın rengi. Hadi bakalım. O zaman başladık. Arkadaşlar siz de telefonunuzu hazırlayın. 2 dakika ayarlayın. Yine de telefonun annem aldı. Çünkü benim telefon yasak ama video çekeceğim dedim. Kabul etti. Bu yüzden video çekiyorum. Hadi o zaman. Mavi renkti değil mi? Yok. Mavi renk değildi. Ha, turuncu. Hadi turuncu. Bu turuncu mu arkadaşlar? Sizde kırmızı gözebilir. Bakın çok fark var. Bu yüzden bunu kabul etmiyoruz. Hadi saniyenizi tutun arkadaşlar. Siz de sayabilirsiniz. Arkadaşlar tek bu kapağı turuncu olduğu için kapağı tek alıyorum. Bay bay. Bu turuncu. Buradan 4 tane buldum. Şuna bakın. Eşyaları şuraya koyayım, sizler de ilk görün. Ya hadi işim yok. Düzenleyeyim diyorum. Düzen. Turuncu. Turuncu. Gerçekten buralarda turuncu şeyler bayağı var.
Allah. Turuncu, turuncu. Sonra arkadaşlar diğer videoda gösterdiğim şu boncuk turuncu mu? Bir dakika, bir turuncunun yanına koyayım. Yok, bu pembe arkadaşlar. Oh, pembe. Ya turuncu tokam yok benim. Allah bela. Aa, lastik tokam var ama. Arkadaşlar bunu sayacağız. Çünkü biz bunu sarı, bunu biz turuncu var içinde, bu yüzden sayıyoruz. Pembe de saymıştık biz. Yeşil rengiliydi. Ya turuncu, turuncu lastik toka buldum bir tane daha. Ay alamadım. Alamadım. Vakit gidiyor. Arkadaşlar ben aklımda da sayıyorum bu arada. Çünkü şöyle bir turuncu. Ay kalemlerin arasına bakıyorum. Bu var. Bu var. Şunlar var arkadaşlar. İki tane daha turuncu şeyler. Bayağı turuncu şeyler var. Bu da turuncu. Bence turuncu pembeye geçecek. Başka turuncu yok arkadaşlar. Turuncu yok. Arkadaşlar turuncu bir şey görmüyorum ki. Bu arada arkadaşlar bir şeyden iki tane şey alamıyoruz. Zaten diğer videoda söylemiştim. Ya yok arkadaşlar. Bu arada şu lol bebeklerim videolarını daha hala çekmiyorum. Üzüldüm şu an. Bu yüzden bu videodan sonra belki bunları çekerim diye düşünüyorum. Ya yok yok. Üzülüyorum, yok bulamıyorum. Arkadaşlar bence bitti. O zaman gelin bakalım. Sizi yerinize getirdim. Çünkü böyle daha çok iyi çekiyor. Yani arkadaşlar göstermek için şuraya koyacağım. Bu turuncu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Elim doldu ya. 11'dik. 12. Ve sonuncusu iki tane lastik tokamız vardı ve son lastik toka 10, 3'tük, 14. Hayır 13, 13 veya 14 bilmiyorum. Siz videoyu gelip alıp bakabilirsiniz ne olduğunu ve yorum altına düzenletin. Bu yüzden lastik tokaları her şeyi yerine koymayı da unutmayınız. Siz de böyle videolar kanalı açmak istiyorsanız siz de arkadaşlar her şeyi videodan sonra veya videonun içinde Her şeyinizi bir daha yerine koymayı da unutmayın. Anneniz kızmasın. Benim annem kızmıyor. Çünkü benim odam olduğu için böyle bir şeyler oluyor. Şöyle ki koyduk. Koyduktan sonra ne yapıyoruz? İkinci renk. Arkadaşlar bu video kısa olduğu için iki renk yapacağız. Bu yüzden ikinci renk mavi olsun. Gelin bir daha oraya gidelim. Geldik. Allah düşeceksiniz bu sefer dedim. Bakın kitaplar tutuyor. Sizler zaten görüyorsunuz şurada. Şuradan görüyorsunuz kitap tutuyor. Bu yüzden çok sevdim ben. Ama niye şu an tutmuyor anlamadım. Şu an tutabilecek. Şu an mı tuttu? Şu an tuttu. Bu rengimiz ise turuncu yaptık. Pembe yaptık. Sarı yapmadık. Mavi yapmadık. Yeşil yaptık. Bu renkleri bütünü yapabilir miyiz acaba her bölüm bölüm videoda? Her bölüm videoda iki tane renk yapacağım. Ama diğer ilk videom iki tane renk yapmamıştım. Bir tane renk yapmıştım ve o bu renk olmuştu. Bu yüzden pembe yapmayacağım ve şu sarıyı alalım. Hadi o zaman başladı. Süreyi tutun. Diğer arkadaşlar bu arada sizlere diğer renkte kaç dakika kaç saniye kaldığını söyleyeyim. Diğer seferde 22 saniye kalmıştı. Bu yüzden en sonunda böyle hızlandım. O zaman hadi. Sarı şeyleri aldım arkadaşlar. Bu sarı sayılmıyor. Bu krem rengi. Ay fırlattım ya. Arkadaşlar bu kap da sarı ama bunu saymıyoruz. Ben bırakalım. Bunu saymıyoruz arkadaşlar. Şu an 3 tane şey buldum. Gördüğünüz gibi sarı sarı. Hadi bakalım. Neme takalım. Şuraya koyacağım. Siz görün diye. Zaten siz... Ya. Evet. Tamam. Sarı şeyler başlattık. Tokalarım var. Şöyle. 1, 1, 2. Bunlar aynı şey değil. Aynı şey olsaydı zaten almazdım. Size göstereyim dedim. Belki aynı diye zannediyorsunuzdur. Böyle fosforlu sarı arkadaşlar, bu yüzden belki çok saçım takılıyor bak. Çok saçım takılıyor. Sizlere göstermek için uğraşıyorum ya. Bu ne ya? Göstermek bile istemiyorum bunu. 1, 2. Bu çok sarı arkadaşlar. Bunu siz yanımda olsaydınız bunun çok sarı olduğunu anlardınız zaten. Arkadaşlar bunun üstünde şey vardı aslında, kaplama, ama ben çıkardım bu yüzden. Arkadaşlar biz sarı şeyleri göstermiş miydik ya? Hatırlamadım. Bu yüzden birinci videoyu izleyeceğim. Umarım sarı değildir. Pembe olması lazım. Çünkü ben pembe hatırlıyorum ya. Niye pembe hatırlıyorum ben?
Sarı mıydı acaba? Ben çok korkuyorum ya. Aynı şeyi çekmek istemiyorum. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Zaten aynısı çıkarsa artık ne yapalım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hatırlamıyoruz. Aklımız çalışmıyor. Hayır. Sizin aklınız çalışmıyor değil. Benim aklım çalışmıyor arkadaşlar. Bu yüzden yani şey yap, ben olduğumu zannetme. Ya bir gelip bir gidip gelme ya. Tamam. Devam. Arkadaşlar umarım istemiyorum.
Gel o zaman.
Sarı şey. Aa, hatırladım. Belki sarı yapmışımdır. Çünkü bunu size göstermiştim diye geliyor bana. Arkadaşlar videoyu bence bitireyim. Korkuyorum çünkü aynısını yaptığımı düşünüyorum. Evet, ben aynısını yaptım ya. Of ya, üzüldüm şu an. Gelin bir göstereyim sizlere. Lay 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 lay. Size son bir şey bunları göstereceğim gene. Belki diğer videoları izlemeyiniz vardır. Hala ya ağlayacağım ya gerçekten. Umarım sarı değildir arkadaşlar. Umarım benim renk challenge'da sarı değildir. Yoksa sarıyı hiç sevmeyeceğim artık. Videomu bozdu ya. Gel, ben sarıyı sevdiğim için zaten onu seçtim. Yoksa seçmeyecektim. Maviyi seçecektim. Ama yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Yani aynısı çıkarsa artık yapacak bir şey yok. Zaten iyi ki de şey yapmışız. Turuncu yapmışız. Yoksa video gerçekten boşuna olacaktı. İyi ki de turuncu yapmışız. Bu yüzden arkadaşlar doğru çıkarsa çok mutlu olurum. Ama şu an emin değilim. Bu yüzden emin olmadığım için mutluyum. Umarım arkadaşlar ilk challenge'ımda sarı değildir. Bu yüzden video bitirip hızlıca o videoya bakmaya gideceğim. Abone, like olmayı, abone olmayı Hala abone değilsiniz. Abone olmaya ve like atmaya unutmayınız. Bu da sizin kararınız arkadaşlar. Abone olmak istiyorsanız, abone olmak istemiyorsanız işte sizin kararınız. Sizleri çok seviyoruz. Gönderiyoruz. Bay bay arkadaşlar. Sağlıklı yaşamayı, sağlıklı, beslenceli, temiz büyümeyi unutmayınız. Hepinize hoşça kalın. İyi sağlıklar dilerim sizlere.